Kıymetli arkadaşlarım merhaba, nasılsınız? Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Misak-ı Milli anlatmıştım. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi karşı çıkan ayaklanmalar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin isyanlar karşısında aldığı önlemler ve Sevr Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti'nin durumundan bahsedeceğim. Evet, şimdi arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ye karşı çıkan ayaklanmalara baktığımızda sınıflandırma yapıyoruz. Nasıl yani? İstanbul Hükümeti tarafından çıkarılan Anzavur Ahmet ayaklanmaları ve Kuvayi İnzibati Halifelik Ordusu ayaklanmalarıdır. Hem İstanbul Hükümeti hem de İtilaf Devletleri tarafından çıkarılanlara baktığımızda ise Bolu Düzce Hendek Koçgiri, Çapanoğlu, Konya Cemil Çeto, Milli Aşireti ve Şeyh Eşref ve benzerini görürüz. Azınlıklar tarafından çıkarılan Ermeniler ve Rumlar tarafından çıkarılan nelerdir? İsyanlardır. Kuvayi Milliye tarafından çıkarılan ise Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe ve Yörük Ali Efe'dir arkadaşlar. Bunların notlarını vereceğim. O yüzden problem etmeyiniz. Güzel bir şekilde levhalı halde vereceğim. Evet, şimdi arkadaşlar tekrar edelim. TBMM'ye karşı çıkan ayaklanmalar İstanbul Hükümeti tarafından hem İstanbul Hükümeti hem de İtilaf Devletleri tarafından, azınlıklar tarafından ve Kuvayi Milliye tarafından şeklinde sınıfladık. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi bu isyanlar karşısında ne yaptı peki? Ona bakalım. Hıyanet Vataniye Kanunu çıkarmıştır. Yani vatana ihanet edenler için bir kanun çıkarmıştır. Bu kanuna uymayanları cezalandırmak için kendi içinden seçmiştir. Milletvekilleriyle İstiklal Mahkemelerini kurmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Yargı yetkisini kullandığının bize kanıtını gösteriyor. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçizade karşı fetvalar hazırlatılmıştır. Ve halkı doğru bilgilendirmek için Anadolu Ajansı kurulmuştur. Bugün hala varlığını devam ettiriyor kıymetli arkadaşlarım. Evet, tekrar etmemiz gerekirse Hıyanet Vatani Kanunu çıkartmıştır. Vatana ihanet edenler kanunu dedik. Bu kanuna uyuyanları cezalandırmak için kendi seçtikleri milletvekilleriyle İstiklal Mahkemelerini kurmuştur. Burada amaç nedir? TBMM'nin yargı yetkisini kullandığının kanıtıdır. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçizade'ye karşı fetvalar hazırlatılmıştır. Karşı fetva demek ne demek? Bir fetva çıkartılırsa buna karşı bunun yanlış olduğuna dair bilinçlendirmek amaçlı Rıfat Börekçizade ne yapmıştır? Karşı fetva yayınlamıştır arkadaşlar. Halkı doğru bilgilendirmek amacıyla bir de ne yapılıyor? Anadolu Ajansı kuruluyor. Bugün hala faaliyetler devam etmektedir arkadaşlar. Anadolu Haber Ajansı olarak. Evet. Daha sonra kıymetli arkadaşlarım neden bahsetmemiz gerekiyor diye söylemiştik videomuzun başında. Sevr Anlaşması'na göre Osmanlı Devleti. Şimdi Sevr Anlaşması hukuken ölü doğmuş bir anlaşmadır. Çünkü neden arkadaşlar? Meclis-i Mebusan tarafından onaylanmamıştır. Onaylanmayan anlaşmalar geçersiz sayılır. Yok hükmündedir kıymetli arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım 10 Ağustos 1920 tarihli bu Sevr Barış Anlaşması nelerden oluşuyor? Bunu kim imzalamış? Saltanat Şurası imzalamıştı arkadaşlar. Bu anlaşma metinine baktığımızda şimdi Hemen hemen 12 aşamadan oluşuyor, 12 maddeden oluşuyor arkadaşlar. Doğu Trakya ve Batı Anadolu'da Yunanlara verileceğine dair hüküm var. Adana, Urfa, Antep, Suriye, Fransa'ya verilecek böyle bir hüküm var. Arabistan, Musul dahil Irak ve İngiltere'ye verilecek böyle bir hüküm var. Bunu da unutmuyoruz. Güney Batı Anadolu İtalya'ya verilecek. Doğu'da Ermeni ve Kürt devleti kurulacak. Rodos 12 ada İtalya'da, Ege adaları Yunanistan'a verilecek. İstanbul Osmanlı başkenti olarak kalacak. Azınlık hakları korunmazsa işgal edilecek. Boğazlar içinde Türklerin olmadığı uluslar arası bir komisyon tarafından yönetilecek. Ne dedik? Boğazlar içinde Türklerin olmadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Osmanlı'da askerlik mecburi olmayacak. 50.700 askerden fazla askeri olmayacak Osmanlı'nın. Kapitülasyonlar bütün devletlere verilecek. Osmanlı savaş tazminatı ödeyecek. Şimdi Sevr Anlaşması neden önemli bir anlaşma arkadaşlar? Tarihi açıdan bir de buna bakalım. Sevr Osmanlı'nın imzaladığı son anlaşmadır. Bu anlaşmayı imzalayanları Türkiye Büyük Millet Meclisi vatan haini ilan etmiştir. Sevr Anlaşması hukuken geçersiz bir anlaşmadır arkadaşlar. Çünkü Osmanlı Anayasası'na göre bir anlaşmanın geçerli olabilmesi için ne gerekir? Meclis-i Mebusan tarafından onaylanması gerekiyor. Oysa Misak-ı Milli kararları kabul edildiği için Meclis-i Mebusan ne yapılmış arkadaşlar? Hatırlayalım eski konulardan. Eski videolarımda var. Meclis-i Mebusan'ı kapatmıştır Misak-ı Milli kararları kabul edildiği için. Bu anlaşma Türk milletine bağımsızlık duygusu aşılamıştır. Son derece önemli arkadaşlar. Sevr'in imzalanması TBMM'nin haklılığını da göstermiştir. Ne kadar büyük bir tehlike olduğunu, TBMM'nin ne kadar uyanık davrandığını, bu konularda ne kadar hassas olduğunu bir kere daha ortaya koymuştur kıymetli arkadaşlarım. Evet, bugünkü dersimizde neyi anlattık? Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi videolarımızda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu çıkan ayaklanmalar karşısında almış olduğu önlemler, Sevr Anlaşması'nın maddeleri ve Sevr Anlaşması'nın tarihteki önemine değindik. Bunların notlarını da en yakın zamanda size video eki halinde vereceğim arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Esra Aska ile Tarihte Geziyorum kanalına abone olmayı, takipte kalmayı ve Esra Hoca Tarih, Esra Hoca Tarihi nedir? Instagram hesabını takipte kalmayı, takibe almayı unutmuyorsunuz kıymetli arkadaşlarım. Kendinize bakın. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Hepinizi seviyorum.